Kremlin Emlak'tan herkese merhaba. Bugünkü evimiz Antalya Kadriye'de müstakil havuzlu villa. Tam müstakil olmakla beraber tek parsel üzerinde tamamen ayrı tapu, ayrı yüzme havuzu, ayrı otopark. Burası kapalı otopark, yüzme havuzu ve kendine ait kullanım alanı. Burası isteğe bağlı olarak garajın uzatması yapılabilir. Aslında şu şekilde gösterdiğimde buraya kadar taşlar döşenirse iki araba çok rahat bir şekilde sığacaktır. Şimdi evimizin içerisine girelim. Evimize girdiğimizde ilk olarak bizi burada küçük bir ayakkabılık karşılıyor. Salon kısmımız. Bu arada bu evimiz eşyalı olarak satılık. üç artı bir triplex, üç yüz metrekare kendine ait arsası mevcut. Eşyalarıyla birlikte fiyatı beş milyon T L. Yalnız bu şu anda acil bir fiyat. Yani, e, mülk sahibinin acil nakde sıkışıklığı sebebiyle fiyatı düşürdü ve istediği fiyat şu an için beş milyon T L acil olarak. Salon kısmımız, eşyalar, villa, her şey tamamıyla yeni, sıfır. Hiç kimse oturmadı, hiç kimse yaşamadı. İlk yaşayan siz olacaksınız. İlk kullanan siz olacaksınız. Burada tuvalet, banyo, giriş katta. Toplam dört tane tuvalet ve banyo mevcut. Her odanın kendi özel ebeveyn banyosu, ebeveyn tuvaleti mevcut. Giriş katta da bir adet tuvalet banyo mevcut. İkinci katımızda iki adet yatak odası mevcut. Yatak odalarımızdan bir tanesi.
Yine yatak odamızın içerisinde tuvalet ve banyosu. Burada bir adet, hatta iki adet balkon var. Balkonlarımızdan bir tanesi. Buradan da bahçemize bir göz atalım. Henüz peyzaj tamamıyla bitmemiş. Çim, hazır çim, rulo çim uygulaması yapılacak. O zaman aslında villanın bütün güzellikleri ortaya çıkacaktır. Burada da büyük bir balkon. Aslında gayet güzel, küçük ama kullanışlı olması gereken bir şekilde villa, kompakt bir villa. üç artı bir, dört artı bir olmaya müsait, çatı katında hazır tesisatları, odanın her şeyi hazır. İsteğe bağlı olarak oraya da bir oda yapılabilir. Evin içerisinde bütün ev eşyaları mevcuttur. Evi alan kişi direkt kıyafetlerini alıp evde bir temizlik yapıp hemen evde yaşamaya başlayabilir. Ekstradan çatı katında oda yapmak isterse de bir odalık daha, en üst kattaki oda kadar bir oda ve banyo tuvalet yapmak için alanı mevcut. <clears throat> Burada da tuvalet banyomuz. Ekstra odalık alanda burada karanlık olduğu için muhtemelen gözükmeyecek. Buraya banyo gelebilir. Buradan hemen sonra gözükmüyor maalesef. Işığı açmam lazım. Yan taraftaki oda kadar, hatta ondan daha büyük bir alan mevcut. Aynı zamanda çatı katımızda su deposu da mevcut. Evin su deposu var. Güvenlik kameraları vesaire her şey takılmış. Dediğim gibi yani bu evde aldığınız zaman bu evi direkt kıyafetlerinizi alıp ev içerisinde temizliğinizi yapıp yaşamaya başlayabilirsiniz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Burada da tekrardan gösterelim. Şimdi tekrardan salonumuza gidelim.
Toplam evimiz üç artı bir, triplex, dört adet banyo ve tuvaleti mevcut, üç adet yatak odası mevcut ve salonumuz mevcut. Salon Amerikan mutfak. Çok büyük değil ama küçük de değil, gayet kullanışlı, ferah. Salondan direkt havuza çıkılabilir. Veyahut da buradan da burada da bahçe mobilyaları mevcut. A'dan Z'ye her şey düşünülmüş. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Evimiz şimdiden sahibine hayırlı olsun.